Failed. Try again later.
Ya nasıl olur falan filan. Bir gün akşam arayüzü kurcalarken çıktım.
Intercom failed. Try
E şifreyi de unuttum. İşte müşteri hizmetlerini aradım.
again later.
Müşteri hizmetleri ne dese çalışma saatlerimiz sabah sekiz, akşam on sekiz arası hizmet veriyoruz.
Try again later.
İyi de kardeşim, benim bir ihtiyacım olamaz mı ya?
Intercom failed. Try again later.
Gece yirmi ikide benim ihtiyacım olamaz mı? İşte satış danışmanına WhatsApp üzerinden yazdım, anlattım filan falan.
Try again later.
Haklısınız ama böyle. Ben dedim iptal ediyorum bunu. Benim paramı artı montaj paramı iade edin. Sinirlendim. Neyse bir iki gün öyle geçtikten sonra bir üst yönetici aradı beni.
Intercom failed. Try again later.
Dedi ki Oktay Bey problem. Evet problem, anlattım.
Intercom failed. Try again later.
Dedi ben dedi yardımcı olmak isterim dedi. Ben de söktürmek istemiyorum dedim. Ama
Intercom failed. Try again later.
montaj ettirdiğim gün ile şu anın arasında bir fark var. Ben iş yeri değiştirdim.
Intercom failed. Try again later.
Şu anda cumartesi de çalışıyorum. Pazar sizin montaj servisleriniz çalışıyor mu?
Intercom failed. Try again later.
Ve ben ikinci bir montaja para vermek istemiyorum. Çünkü siz beni gönderdiğiniz a, serviste montaj gerçekleştirdim.
Intercom failed. Try again later.
O nedenle ben para vermek istemiyorum kardeşim. Ben ayarlayacağım dedi, sizi arayacağım. Yine ben kendimce bekledim, bekledim, bekledim etik olan bir süreyi. Belki ben biraz erken davrandım ama yani üç dört gün bekledim dönmesini. Tekrar yazdım. Dedim sizin dönüşünüzü bekliyorum ama sizde bir hareket yok.
Intercom failed. Try again later.
Hani ben biraz yumuşak davrandım düşünüyorsanız bütün evraklar, yani bunu iade ettirecek bütün evraklar elimde. Hani on dört gün on beş gün muhabbeti geçsin diye uğraşıyorsan ben evraklarımı aldım. Noter tescillin, bu arada notere tescil ettirdim. Fotoğrafları, görüntüleri olmaması gerektiğini. Yok Oktay Bey dedi, biz dedi şöyle dedi, böyle dedi. Bir saat içerisinde bana bir servis Numarası, telefonu. Fakat şey açısından da ben nasıl yapacağız dedim. Yani ben bu iş yerinde cumartesi de çalışıyorum. O konuyu nasıl çözeceğiz? Ben de de ücretsiz dedi size montajını yapacak servisi bulacağım. Telefonunu göndereceğim. Artık zamanını telefonunu paylaşınca ikiniz ayarlayın. Ama bir ay sonra, ama üç gün sonra.
Intercom failed. Try again later.
Nitekim ben bekledim bekledim. Olmadı. Ben e, yağmur yağdı. Mesela boş olduğum gün yağmur yağdı. Yağmurda acemiyim. Acemiyim. E, gitmek istemedim.
Intercom.
Kayarım, ederim.
Try again later.
Bugün, bugün işte bu geziye gitmeden önce evde ufaklığa dedim ki Kaan oğlum gel bakayım. Elektrik teknikeriyim bu arada. Bu motosiklette şöyle şöyle yerler var. Şu alarm sistemini bir gizleyelim. Söktüm ben. Söktüm.
Intercom failed. Try again later.
Ee, yani istediğim yere istediğim yere düzgünce montajını yaptım.
Intercom failed. Try again later.
Ee, gayet de güzel oldu. Gayet de görülmüyor. Yani parayla yaptırtamadığım şeyi kendim yaptım.
Intercom failed. Try again later.
Servise gidemedim. Aramadım da çünkü bir müsaitlik bekledim. Müsait olamadım. Kısmet. Montajı yapmak bana nasip oldu. Ee, kendi işçiliğime de güveniyorum.
Intercom failed. Try again later.
Intercom aldım. Eksik hissettiğim bir şey, bilmediğim yerlere gideceğim zaman navigasyon
Intercom failed. Try again later.
problem. Bu arada Forza'ların bir e, şeyi var.
Intercom failed.
Aksesuar montaj deliği.
Try again later.
Bunun çift taraflı. Bir burada bir burada. Bunu bulamıyoruz. Ben bu videoyu internete koyar mıyım bilmiyorum ama meraktan koyarım. Ee, İzmir'de bunu
Failed. Try again later.
buldum. Bu videoyu buldum ben. Herkes sordum sordum.
Intercom failed. Try again later.
Bütün civatacılara, İzmir'de gıda çarşısı bütün civatacılara sordum.
Abi yok, bizde metrik diş olur. Onu Honda'ya gideceksin.
Intercom failed. Try again later.
Aksesuar manasında satmak için en az elli yüz lira isterler falan filan. Sürücü kursundaki hocam C N C'de yaptıracaksın filan. Buldum. Buldum. E, adamın elinde yüz elli iki yüz tane var. Babadan kalmış. Satamıyor zaten.
Intercom failed. Try again later.
Ee, paylaşırım. Neyse, intercom aldım. Lan almışken işte merak ediyoruz işte. Kameralı olsun. Şöyle olsun, böyle olsun. E aldım. Ne yapalım?
Intercom failed. Try again later.
Şimdi öğreneceğim. Öğrenme amaçlı sürüşler yapıyorum pazar günleri. Geziyorum.
Intercom failed. Try again later.
Arkaya yolcu bindirecek kadar henüz tecrübeye sahip değilim. Öndekiler gibi. Ama bir gün gelecek, o da olacak. Yani sinyali kapatırken kornaya bastım. O derece acemiyim. Hala tuşların yeri oluşmadı. Bakış önemli. Nitekim ne dedik şimdi? Intercom aldık. Dedik madem aldık biz bunu kameralı olsun ya. Yolda çekim yaparız, şey yaparız. Amacım kesinlikle ve kesinlikle bu işi dört dörtlük yapan arkadaşlar var. Onlar gibi olmak değil. Öyle bir amaç kesinlikle gütmüyorum. Sade ve sadece gittiğim yerleri kendimce çekebiliyorsam paylaşırım. Yani YouTuber olmak değil yani. Amacım YouTuber olmak değil. Benim
Intercom failed. Try again later.
hala şeyi çözmüş değilim. Intercom diyor, try again later bir şey diyor. Yani bir eksik var.
Intercom failed. Try again later.
Ben konuşuyorum. Birisiyle konuşma. Şu an intercom bağlı değil mi diyor. Bağlayın sonra konuşun mu diyor. <coughs> Yani vaziyet böyle.
Intercom failed. Try again later.
Vaziyet böyle. Bu arada sanırım videoyu burada keseceğim. Sanırım videoyu burada keseceğim.